Yeni Hayat'ın elli altıncı sayısı çıktı. Türkiye'de A K P hükümeti tarafından çıkarılan yeni bedelli askerlik yasası yurt dışında yaşayan Türkiyeli göçmen gençleri nasıl vurdu? İşsizlikten en fazla etkilenen Türkiyeli gençler on bin euroya yükseltilen bedeli nasıl ödeyecekler? Zamlı tarife yürürlüğe girmeden önce başvuru yapmak isteyen gençler konsolosluklar önünde nasıl kuyruklar oluşturdular? Göçmen gençler yapılan yüzde yüz zamma nasıl tepki veriyorlar? Yeni Hayat manşet haberinde yeni bedelli askerlik yasasını masaya yatırıyor. Neonazi cinayetleri nasıl tartışılıyor, faşist örgütler yasaklanacak mı? Avrupa'da birçok ülkede yükselen işçi hareketi ve yaygınlaşan grevler neyi gösteriyor? Diğer aktüel gelişmeler, işyerlerinden mücadele haberleri ve önemli haber başlıkları Yeni Hayat'ta. Almanya'da yaşayan Türkiyeli göçmen emekçilerin Türkçe-Almanca iki dilli gazetesi. Yeni Hayat.